Merhaba arkadaşlar. Masamızda mantar çıkmış. Hazır mantarlar çıkmışken mantarla ilgili kısaca bir bilgi vermek istedim sizlere. Mantar ölümden sonraki tekrar hayata dönüşü simgeleyen, varoluşu simgeleyen bir üründür arkadaşlar. Mantar insan sağlığı için çok faydalı biliyorsunuz. Ben size kısaca bazı önemli faydalarından bahsedeceğim. Ee, mantar özellikle beyin sağlığı, e, kan şekerini düzenlemede, yani insülin direncini düzenlemede ve karaciğer ile dalağı beslemekte çok faydalıdır. E, hafızayı güçlendirir. Aynı zamanda e, mantar psikik sağlığımızı, yani ruh ve bedenin bütünsel sağlığını da koruyan en önemli besinlerden bir tanesidir. Bilginiz olsun. Ve çok önemli bir özelliğinden daha bahsedeceğim sizlere. Mantar kekemelikte çok başarılıdır, çok faydalıdır. Yani kekeme olan insanların mantar tüketmesinde büyük fayda var. E, mantar yiyerek kekemeliğini yenen birçok insan vardır. Bilginiz olsun. E, mevsimine göre çeşitli mantarlar tüketilebilir tabii sağlıklı olanlarından. Doğal ortamdan toplayamıyorsanız böyle kültür mantarlarından da faydalanabilirsiniz. Çünkü kültür mantarı da e, aynı faydalara e, haizdir. Bilginiz olsun. E, şahsen ben haftada bir defa mantar tüketmeye özen gösteriyorum. E, beyin sağlığı için bu çok önemli çünkü hafızayı güçlendirmede e, ve beyne daha fazla bilgi depolama açısından mantarın önemi çok büyük. Dediğim gibi şey içinde e, kekemelik sorunu olanlar e, tanıdıklarında, çevresinde, eşinde, dostunda kekemelik problemi olan insanlara da tavsiye edebilirsiniz. Düzenli olarak e, mantar tüketirlerse kekemelikte çok başarılı sonuçlar alırlar. Yine mantar kadınlarda göğüs rahatsızlıklarında da, göğüs kistlerinde de faydalı etkileri görülmüştür. Bilginiz olsun. Yani düzenli tüketimde tabii ki. E, gerçi onunla ilgili e, hindi kuyruğu mantarı çok daha faydalı ama hindi kuyruğu mantarını bulmak e, biraz zor. Normal mantarlardan da faydalanabilirsiniz. İstiridye, istiridye mantarı, kültür mantarı, çayır mantarı vesaire yenilebilen mantarlardan faydalanabilirsiniz. Ee, yine kestane mantarı da oldukça faydalı tabii bu noktada. Kullananlara şifalı olsun. Mantarı sofralarımızdan ihmal etmeyelim inşallah. Sağlıklı günler.